Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, araba oyunu oynayacağız. Yine bu da yani ikinci bölüm işte, araba parçalama oyunu işte. Anladığınız gibi yani zaten nerede olduğumu zaten görüyorsunuz zaten bu arabayla birlikte de ben kel. Neden? Lan dur lan, burası neresi? Uy. Burası yeni mi geldi? Oha. Dur. Burası yeni mi geldi? Yo. Oha, birinci yerde böyle bir yer mi var? Yuh. Oha lan, birinci yerde böyle bir yer mi var? Çok güzel. Lan neden bunu birinci yere koydunuz? İkinci yere koysanıza. Çok iyiymiş burası. Neyse. Boş verelim, şimdi araba parçalıyoruz. Neyse. Ay, araba parçalıyoruz işte. Anladığınız gibi arabaları böyle ee, neden vuruyoruz lan? Yazık olacak. Ee, yazık oldu. Yazık oldu neyse. Ee, şaka bir yana artık parçalamaya geçelim yani. Hadi bakalım parçalayalım. Alaka. <laughs> Lan araba gitti oradaki. Lan tıra bir şey oldu. Arabanın bir tek... Arabanın arkasında motor varmış. Lamborghini göster. Yok, Lamborghini değildi bu. Ferrari'ydi. Değil mi? Herhalde. Ferrari. Ha. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yalnız ben kendim boyadım. Ee, aslında bu Ferrari değil zaten. Gördüğünüz gibi şurada görüyorsunuz zaten. Çıkalım. Bakın. Peki ben şimdi bunu, bu araba var ya. Ben bunu şimdi siyah boyarsam şimdi orada siyah görünecek mi? Orada siyah mı görünecek? Dur bakayım. Dur bakayım. Çıktım. Yo. Ha, kendisi zaten siyahmış. Ay, kendisi zaten kırmızıymış. Ben onu boyamıştım. Ama ben onu boyamıştım. Allah'ım, oyun mu? Hayır. Ya beni neden birinci bölgeye atıyor lan beni oyun? Bak boş boşuna başka bir yere gitti. Puh, Allah yazık. Puh, yazık oldu. Hazır mısınız? Drift'i çok iyi yapacağım. Hazır mısınız? Bakın. Arabayla drift böyle atılır işte.
Hem geriye gidiyorum hem de hem de sola doğru A'ya yok D'ye basıyormuşum ben. İsterseniz bunu yaz, D'ye basarak yapmanıza gerek yok. S ve A'ya basarsanız da böyle olur. Bakın. S ve A'ya da basıyorum, böyle de oluyor. Bak. Ama S ile D'ye basıyorum. Öyle daha iyi. Bak herkes yapmaya çalışıyor herhalde. Dur bakayım. Dur lan ben bunu yani parça. Nasıl bunun parça? Dın dı dı dı. Bak. Benim şöyle bir tane taktiğim var. Bakın. İlk önce arabayı eziyorum. Sonra parça, e, sonra parçaları ayırıyorum. Yani bak şöyle. Bakın. Aracı aldım. Böyle aldım. Sonra böyle geliyorum. Bu, bu böyle sıkıştırıyor arabayı. Sonra araba parçalanıyor. Sonra geliyorum, tamam mı? Geri çekiyorum. Sonra buradan geliyorum. Heh, bunu çalıştırıyorum ve sonra da her şey gidiyor. Hazır mısınız? Dın, tank çık. Bye bye. Tank da gitti. Ama tank gitmedi ki. He, adam öldü. <laughs> Adam öldü. <laughs> Adamı öldürdüm mü yoksa kendisi mi ışınlandı şeye? Çok ya. Neyse. Siyah. Siyah, siyah, siyah. Yeşil. Ee, beyaz. Beyaz. İyi oğlum. Bakayım. <gasps> Oo, çok iyi oldu lan. Yok. Ben Beşiktaş renginde yapayım. Orası beyaz, burası da siyah. Yes, iyi. Oluştur. Dın, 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 dın. Bak çok hızlı abi. Çok hızlı, çok hızlı. Efsane hızlı. Bunun hızı efsane ha, söyleyeyim. Aa! <laughs> Aa, burası buz olmuş. Yani. Ama. Hazır mısınız? Evet. Hazır mısınız? Ama lan önüm göremiyorum.
Arkasında motor var ki neden önünü kırdım? Ar geri geri gideyim de. Geri geri gidemem ki. Gidersem de kaçınılmaz. Şimdi geri geri gitme yok. Abi bir de bakayım. Lan dur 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 dur. Ha. Şimdi buradan böyle ta oraya kadar gideceğim böyle. Ama çok hiç hızlı değil. Geri geri giderken de bakalım. Belki hızlı olur. Aa bak otuz altı hızlı gidecek. Neyse bir deneyelim bakalım. Yarım saat sürecek. Bence şöyle yapalım. Hadi bakalım. Hızlandık. Ve dur lan. Oo! Adamın arabada em, jantı çıktı. Lan jantı bile çıktı bak. Bu ne? Bak bir bak bir buradaydı bir tane, burada bir tane tekerlek vardı. Birisi burada bir tane tekerlek vardı. <laughs> Onların ikisi de benim arabamda düşmesi imkanı yok çünkü benim arabamın beş tane tekerleği yok ki, orası başka bir tane. Ben P P'yi açıyorum. Hadi P P gelin. P P açtım ben. Açık. Açtım lan P P. Hadi. Hadi yeni yine. Hadi gelin sataşacak delikanlı. Hadi. Hadi gel gel gel. Allah. Ama onun arabası çok kötü. Ben onu yenerim ki bunu. Ben bunu yenerim. Onu çok kolay yenilmesi. Bak yeniliyorum bak. İki dakikada hemen yeneceğim. Hazır mısınız? Çok kolay ya. Yenmesi. Çok kolay. Hazır mıyız? Ve hadi. Kırıl. Araba gitti. Ara... Ay, ay, ay. De, de, de. Yeni araba oluşturacağız çünkü ön tekerlek.
Ve pat. Yok olmadı. Bak ta şuradan gelip de arabaya çarpayım şuradan. Ta şuradaki e, sarı arabaya. Hadi bakalım gidiyorum. O vinç yalnız. Hadi. Hayır! Nasıl bir şey ya? Kötü oldu dur. Ha orada. Tam da orada. Ve vuruyorum ve <clears throat> arabanın tekerleği yok artık. Yarışa gidelim mi? Dört tur ama. Gidiyorum. Hazır değilim ben şu anda. Araç seçeyim dur bakayım. Hazır olmak istiyorum. Hazır olacağım da benim arabam kötü. Dur arabamı yeniden bir şey yapayım. Dur. Ha. Ama yarışa gidemiyorum. Lan yarış nerede? Lan çıkmak <laughs> istemiyorum. Nerede yarış? Yarış nerede? Yarış çık dışarıya oynayalım. Dur lan araba oyunun sesini açmamışım. Ha. Size bu acaba nasıl geliyor? Sesim kısıyor. Oha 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 oha. Kız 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 kız. Ee, özür dilerim. Kulaklarınız gittiyse tabii. Pardon, ee, sizi ee, kırdığım için özür dilerim. Bu, bu da kötü. Arabanın tekerleği nasıl gitti? Hadi tekerle bununla gidin. Ayrıca pat. On güzel bence on. Mesela.
D D. Bir şey söyleyeceğim. Birisi bana şunu öğretebilir mi? Yorumları yaz, yazmanızı istiyorum da. Bakın ara, diğer araca geçmek için bir jeton gerekiyor. Bunlar ne işe yarayacak? Şimdi bir jeton. Bir jeton ne anla? Bir jeton ne demek ya? Bir jeton nasıl alabilirim ki? Yani o yüzden bana yalnız yorumlarda yazabilir misiniz yani? Jeton nasıl alınıyor yani? Jeton gerekli diyor. Bir jeton. O nereden buldun ya? Ben şu olayı çok seviyorum ha. Bak. Buradan gidiyorsun ya. Bak. Şu anda buradan gidiyorum. Ve gidiyorum. Şu olayı çok sevdim. Aras beni böyle bu olaydan kandırmıştı. Bir keresinde Aras beni kandırmıştı bu olaydan. Hadi bakalım. Gidiyorum. Ve suyun altına giriyoruz. Şuradan biraz şey yapıyoruz. Ve bu olaydan ben çok kalmıştım yemin ediyorum. Aras bana demişti ki burası benim malikem ve e, arabaları benim de araba malikanem var dedi. Ben buna çok inanmıştım ama o kadar da inanmamıştım çünkü ya inanmıştım işte yani. Tamamen inanmıştım. Çok kandırmıştı beni yani. Burası aslında e, bir tek bu kafa yani beyin. <laughs> Yani orta oradan geliyorsun böyle işte ta yoldan tekrardan buraya geliyorsun, yemin ediyorum kafam dağıldı benim. Öyle yapınca ya. Gerçekten yani neden o kadar yani kafam çok karıştı. <laughs> Kafam gitmişti. Artık yalnız suların üzerinden gidebilirsiniz çünkü artık e, oyun yapıcı bu e, suları kaldırmış, yerine buz koymuş. Çünkü kar ya. Kardan dolayı buz olmuş. Siz biliyorsunuz zaten. Oyna, bu oyunu oynayanların hepsi şu anda bu videodan hemen çıkmıştır. Çünkü hepsini biliyorlar. Ve Tamam. Oyun bunu istedi. Ne yapacağımı biliyorum. Git git hadi. Ne kadar çok oynamışım bu oyunu. Heh, oyun benden bunu mu istiyordu? Al. Oyun al. Al. <laughs> Sıfırdan başlıyorum lan oyuma. Oyuma sıfırdan başlıyorum. Ve oraya gidip de bu arabayı parçalayacağım. Abi yavaş ya. Boynumu kırdım. Hızlanıyor birazcık araç. Lan kulağım gitti. Of. Hadi be. Hadi be kardeşim. Buna neden bu kadar çok yavaş lan? Çok yavaşmış. Kesinlikle bu arabayı alıp da kes, e, kesinlikle rebirth atmayın yani. Oyunu silip de tekrardan oyuma başlamayın çünkü rez, rezil oluyorsunuz. Araba çok yavaş. Sıfırdan başlıyorsunuz resmen. O yüzden kesinlikle oyumu silmeyin. Rebirth atma yok ama oyumu silerseniz kötü olur. Çünkü benim gibi böyle kalabilirsiniz. Orada. Ortada. Tam da ortasında. Oha lan, araba dağa tırmanamıyor daha. Heh. Bak bak. Yavaş yavaş uzanıyoruz. Lan hadi. Şu an herkes şu an videodan çıkmıştır. Tamam, buradan atıyorum kendimi. Hiçbir şey. Abi tebrikler, araba parçalandı yani. Ne? Abi sen doğru mu diyorsun? Ben üçüncü roundu mu geçtim? Lan hep iki, i, i, ikinci rounddaydım. <sighs> Dur, benim hep istediğim şey buydu. Bakın bu ne işe yarıyor? Dur, ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor? Bilmediğim bir tane olay. Allah'ım umarım bir şey olmaz. Ne oldu lan? Arabama bir şey mi oldu? Dur bakayım ne oluyor acaba?
Ne? Yavaş. <gasps> Ben bunu hiç bilmiyordum lan böyle olacağını. Bilseydim yapmazdım ha. Söyleyeyim. Ve çok yakınım oyun bitirmeye. Çok yakınım. Vay be. Bakalım arabamız buna dayanabilecek mi? Üçüncü rounda geçtim. Buradan tam da buydu. Buraya geliyorum ve bunu buraya bırakıyorum ve taşların hepsini yağdırıyorum. Bıraktım. Taşların hepsi geliyor ve araba öldü artık. Vay be. Bıraktım tekrardan. Zaten bir şey yaramıyor ki. <laughs> Boş bir şey. Sevdim sevdim. Sevdik de neyi sevdik? Ne iş arıyor? Ne iş arıyormuş? Uuu, lava atıyor. A, O, E, K, E, B, S. Tam. Diri Fatma. Gelsin. Lan bunlar acaba Diri Fatma mıdır? Ben bunun için değine gelmişim. Lan. Abi yavaş.
Öldük de nereye, öldük uçuyor da nereye? Evet arkadaşlar, sizinle beraber artık size bunu öğretmem gerekirse şunu size öğretmek istiyorum. Evet, sizinle beraber bak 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 yapacağız. Bak. Bak. <laughs> Bak abicim. Abicim bu çok. Sıra bende. Lan ah. Abi bak, böyle bir tane bak var, siz bilmezsiniz. Yani oyumun bir tane bugu. Yani bug. İşte bak işte yani anladınız siz yani. Bildiğim bak. Yani oyun bak bak böyle bir şey ki oyun sizi bırakmıyor. Bakın arabayı kimse sürmüyor. Ben neredeyim? Ben ölüyüm. Şu an. Tövbe yarabbim. Sıra bende. Hadi. Şu anda ölüyüm bakın. Hazır mısınız? Bu bakın nereden nasıl kurtaracaksınız? Böyle. Araba hasar almadı. Hah, içindeyim sonunda. Aa, sonunda uçuma gram araba. Bu ne işe yarıyormuş? Bakalım. Oo. Oo. Vay be. Araba gitti. Bitti gitti. Leset çektim. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, video beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve.